Bu da fazla dökme. Bu da.
Dökeceğim. Dökeceğim. Toprak bir kere kafana su dökeyim mi?
Ay, gel buraya.
Dökmeyeyim mi?
Kaç.
Döküyorum. Geliyor.
<laughs>
<laughs> Hayır oğlum, ağlanmaz bir tanem. <laughs> Hayır. Ağlama. Sen de benim kafama dök.
O zaman çıkın. Eğer ki dinlemiyorsa seni.
Sen de benim kafama dök. Ah, sen de benim kafama dök. Ben seninle oynamayayım mı?
Hiç oyuncak yok mu onun yanında?
Var. İtfaiyesi var. Bak şimdi itfaiye su dolduracak. Nerede yangın var? Söndürmeye gidiyoruz.
Burada.
Anne, annen de orada mı? Noni, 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 noni. <laughs> Anneyi söndürelim mi? <laughs> Ay.
Yüz bakayım nasıl yüzüyorsun?
Yüz bakayım.
Ay ne kadar güzel yüzüyor ya.
Oo, tam bir yüzücü.
Bir de sırt üstü yüz.
Çıp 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 çıp.
Bir de sırt
Burada. Burada fazla doldurma.
bir de sırt üstü yüzer misin?
Sırt üstü böyle yatarak yüz.
Arkanı arkanı ver yere.
Hayır şöyle. Şöyle. Hoppa böyle yüz. Bak. Tam bir yüzücü.
Baba burada burada baba. Baba bu havuz vardı olmuş.
İyi olmuş mu?
Burada fazla doldurma.
Üşüme diye yapıyorum oğlum. Arada da su döküyorum ki çok da üşüme. Kafanı yıkayayım mı Toprak? Tamam peki.
<laughs> Bay bay yapar mısın bana?
Kameraya bak.
Arkadaşlar bay bay de. Bana bak.
Toprak.
Arkadaşlar bay bay de.
Anneye bak.
Video çekiyorum seni. Arkadaşlar bay bay de. Hadi.
Bak burada.
Buradayım anne.
Arkadaşlar bay bay. Utandın mı?
Yani yedik.
Yengeç.
Yengeç mi var?
Yedik, yedik.
Evet.
Köpek balığı.
Başka?
Yedik, şimdi. Ve yiyecektik.
Bay bay.